Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanan ütülerimizi nasıl temizleyebiliriz? Onunla ilgili pratik bir bilgi vermek istiyorum. Hepimizin evinde olmazsa olmazı sirkemiz, bir cezvemiz ve yanan ütümüz. Özellikle kumaşların ısı derecelerinin farklılığından dolayı harlama dediğimiz olayla kumaşın yüzeye yapışması olayı aslında. Biz bunları nasıl söküp alacağız? Tabana da zarar vermeyeceğiz. Ee, şimdi malum <laughs> ütüyü e, marka olarak saklamak durumundayım. O nedenle bu şekilde kapattım. Kusura bakılmasın ama yanan kısmı görüyorsunuz. Ee, şimdi ben sirkeyi ne şekilde kullanacağım? Sirkeyi e, bir solüsyon gibi davranacağız ve bir miktar ısıtmamız gerekiyor. Şöyle uzaklaştırayım müsaadeyle. <clears throat> Ve e, ütünün yüzeyine şu şekilde dur tutayım. Görünüyor zannedersem. E, ütünün yüzey kısmına, şu kısmına yavaş yavaş e, masaj gibi, e, çünkü bu e, zemini de kaldırmadan sirkeli tamponu uygulamam gerekiyor. Şimdi bunun için e, sirkemizin biraz ılıması gerekiyor. E, biraz bekliyoruz. Artı sirkeyi nerelerde kullanabiliyoruz? Sirkeyi parlatıcı özelliği var biliyorsunuz. Bulaşık makinalarımızda parlatıcı özelliğiyle de kullanabiliyoruz. E, parlatıcı gözüne bırakabiliyoruz. Veya ekstradan e, yüzeylere e, daha önce de hatırlarsınız bir yüzey temizleme losyonu, solüsyonu oluşturmuştuk. Bu solüsyonun içerisine de sirke koyabilirsiniz. Sirkenin Türk milleti olarak hayatımızdaki yeri çok büyük. Bunu asla unutmayalım. Özellikle e, mutfakta hijyen için kullandığımız bir malzeme bizim için diyoruz. Özellikle fayansların parlaması, camımızın, camların parlaması, cam silerken de kullanıyoruz. Sirke bizim için vazgeçilmezimiz oluyor. Kaşıklarımızı, çatallarımızı belli dönemlerle belli bir kaba mesela koyup içerisine sirkeli su yapıp biraz beklettiğinizde çok daha güzel, hani sonra da duraladığınızda çok güzel sonuçlar alabilirsiniz parlaklık adına diyelim. Şimdi biz bu işlemi yaparken başka nelerden faydalanabiliriz? Sirke malum asidik özellikte, limondan da faydalanabilirsiniz. Karbonat ve limon karışımı olan biliyorsunuz her türlü beyazlatma ve artma için kullandığımız aslında malzemelerimiz var. Hazır vaziyette. Daha önce de ben hazırlamıştım. Farklı amaçlarla kullandığımız ama limonlu ve sirkeyle pardon karbonatla oluşturulmuş bikarbonatlı bazı solüsyonlar, macunlar hazırlamıştım. Bunları da yine eğer yüzeyde çizilme ihtimali olmayan bir durumdan bahsediyorsak orada da kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi sirkemizi, ısınan sirkemizi alıyoruz.
Sesi de duyuyorsunuz. Bir porselen kaseye ben aktarıyorum. Gördüğünüz gibi sirkemiz de geldi. Bu uygulamayı yaparken eldivenle yapalım ki hem sirke hem asidik özellik olduğu için bize de zarar vermesin. Şimdi tampon yaparak ütümüzün tabanını silmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi parçalar kopuyor ve zemini temizleniyor. Şimdi elim sıcakta da tabii bu arada biraz bastırarak yüzeyden kiri alabilirsiniz. Görüldüğü üzere geliyor. Evet, sirkeyle silmeye devam ediyoruz. Sıcak sirke, sirkeyle. Böylelikle kendiliğinden aslında zemindeki boyanın, yani yapıştığı yüzeydeki pisliğin, gördüğünüz gibi kumaşın, yanan kumaşın kalktığını görüyorsunuz. Şuraya atıyorum ki özellikle hani sonra nereye gitti bu <laughs> denmesin. Bu şekilde de temizlemeye devam ediyorum. Hani tercihen şey yapmıyorum açıkçası arkadaşlar. Hani e, sünger değdirmemeye çalışıyorum ama tabii e, bazı inatçı e, ne diyeyim yanıklarda da bazı noktalarda sabır istiyor. Mesela gördüğünüz gibi hep geliyor kabuk kabuk. Bu çok nasırlaşmış bir yanık değil. Evet, çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani sirkenin sıcak olmasına lütfen dikkat edin, rica edeceğim. Bir de temizlik yapıldıktan sonra ütüye koyacak olduğunuz ütü sularını hani ilk kullanımda bir e, deneme yapın lütfen. Çünkü içerisinde sirke e, kokusu hani gelebilir. İlk suyunu şöyle bir attırın buharla. İçerisinde kullanacak olduğunuz hani e, esas hani kumaşlarınızı ütü yapacağınız zaman temiz su gelsin. Aynı bu şey gibi çeşmeden gelen suyun e, önce önünü akıtırız da sonrası temiz gelsin deriz ya az kısmı. İşte gördüğünüz gibi bütün pislik temizlendi. Evet. Biraz daha deneyelim. Bu şekilde yaptığınızda hani mikrobik anlamda da yüzeyde varsa bir kalıntı onu da yok ediyorsunuz aslında.
Gördüğünüz gibi yüzeyden temizlemeye çalıştıkça bütün parçalar gevşeyip geliyor.